Start verildi ve günün altıncı koşusu başladı. Kulvarından çıkmayan bir safkan var. iki numaralı Miss Sparkle henüz yarışa başlamadı. beş numaralı Wind Race çıktı ancak o da koşuya başlama konusunda sıkıntı yaşıyor. Şu an geriye döndü, yarışı bıraktı. on bir numaralı Miss Vengador liderliği aldı. iki boy kadar fark yaptı. on numaralı Bon ikincilikte. iki boy geride dört numaralı Batinur üçüncü sırada. iki buçuk boy kadar geride dışta on iki numaralı Believe in Me içinde yedi numaralı Hikmet Ağa. bir buçuk iki boy kadar geride bir numaralı Go Cyclone. Ondan iki boy geride iç kulvarda sekiz numaralı Regina Luna. Onun hemen dışında üç numaralı Uskuti. iki boy geride dışarıda dokuz numaralı Bianco. Onun da bir boy kadar gerisinde altı numaralı Excavation sırasıyla safkanlar bin iki yüz metre start yerini geçti. Koşunun liderliğini on bir numaralı Miss Vengador yapıyor. Yarım boy gerisinde on numaralı Bon ikincilikte. Şimdi tempoyu artıran on numaralı Bon bin startı geçilirken boyun farkıyla öne çıktı, liderliği aldı. on bir numaralı Miss Vengador ikincilikte kaldı. dört boy kadar geride dört numaralı Badinur dışında on iki numaralı Believe in Me bir buçuk iki boy geride yedi numaralı Hikmet A. Bu safkanın da bir buçuk boy kadar gerisinde içeride bir numaralı Go Cyclone, yanında üç numaralı Uskuti, dışında altı numaralı Excavation, onun dışında dokuz numaralı Bianco ve iki boy geride sekiz numaralı Regina Luna sırasıyla son altı yüz metreye girdi. on numaralı Bon lider farkı altı yedi kadar çıkardı. on bir numaralı Miss Sengador da ikincilikte, onun dışında da dört numaralı Badinur var. Son dört yüz metre pistin ortasında on numaralı Bon dört boy farkla yarış lideri. İkinciliğe ortadan gelerek Badinur girdi, yanında Uskuti var dışarıdan. yedi numaralı Hikmet Ağa'nın çabaları var. Aynaya iki yüz metre kaldı. Bon'un temposu düştü. Geriden Hikmet Ağa'nın, içeriden Uskuti'nin çabaları var. Bianco da onlara katılmaya çalışıyor. Farklar azaldı içeriden. Bianco geliyor. dokuz numaralı Bianco geliyor ve son hatayla kazanıyor. on numaralı Bon ve üç numaralı Uskuti ikincilik için fotoyu beraber geçtiler. yedi numaralı Hikmet Ağa dördüncü oldu. dört numaralı Badinur da beşinci. dokuz numaralı Bianco Onur Yıldız'la kazandı.